Bu anlattıklarımı ilk kez sesli söylüyorum. İsimleri ve bazı detayları bilerek değiştirdim. Çünkü bir korku hikayesi gibi duruyor ama ben o gece bunu yaşadım. Tarih 14 Şubat. Hava soğuktu. İnsanların elinde çiçekler, poşetler, küçük hediyeler vardı. Sokakta bugün özel gün diye bağıran bir telaş. Bense o günün bittiğini sanıyordum. Akşamüstü bir tartışma olmuştu. Kısa bir şey ama ağır. Konuşma uzamasın diye ben eve geçmiştim. Elimde de saçma bir şekilde çiçek vardı. Yolda almıştım, barışırız diye. Barışmadık. Apartmana girerken merdiven boşluğunda bir koku vardı. Islak mont, soğuk beton, kapalı yerde kalan sigara gibi. Normalde dikkat etmezsin ama o gece her şey fazla netti. Daireme çıktım, anahtarımı çevirdim, kapıyı açtım. İçeride her şey yerli yerindeydi. Ayakkabılar, askılık, mutfaktan gelen buzdolabı uğultusu. Kendimi yatağa atıp uyuyacağım sandım. Telefonum titreşti. Bilinmeyen bir numara. Tek cümlelik mesaj. Kapıyı aç. İlk refleksim şu oldu. Yanlış kişiye yazdı. Ama mesajın altına bir tane daha geldi. Ben geldim. Aşağıdayım. Bir an saçma bir şekilde eski tartışmayı düşündüm. Acaba o mu dedim. Numarayı aramak yerine ekrana baktım, bekledim. Mesaj yazmadım, cevap vermedim. Ve tam o sırada apartman zili çaldı. O eski tip zil sesi vardır ya, ince ve rahatsız. Kapıya gittim. Kapı dürbününden baktım. Koridor boştu. İçimde abartıyorsun diyen bir ses vardı. Ama aynı anda başka bir şey daha vardı. İnsanın ensesine oturan, açıklayamadığım bir tedirginlik. Zil bir daha çaldı. Bu sefer daha uzun bastı. Yine baktım, kimse yok. Kapının altından bir şeyin sürtündüğünü duydum. Sanki ince bir kağıt kapının altından itildi. Eğildim. Kapının önünde küçük bir kart vardı. Kalp şeklinde kesilmiş ucuz bir karton. Üstünde tek kelime yazıyordu. Benim ismim. Ama yanlış yazılmıştı. Bir harf eksik. Bunu beni tanıyan biri yazmazdı. Kartı elime aldığım anda telefonuma bir mesaj daha geldi. Kapı dürbününden bakma. O an ilk kez gerçekten donup kaldım. Çünkü ben kapı dürbününden bakmıştım ve bunu benim dışımda kimse bilmiyordu. Kapının arkasındaydım. Işık yoktu, ses yoktu. Ama biri benim o anda ne yaptığımı biliyordu.
Telefon elimde mutfağa geri çekildim. Kendime sakin ol dedim. 112'yi aramaya yeltendim. Sonra ya rezil olursam ya bir şey yoksa diye düşündüm. İşte insanı öldüren şey bu. Utanç. O sırada dışarıdan anahtar sesi geldi. Kilit yuvasına metal sürtünmesi. Birinin anahtarı kapıma soktuğunu duydum. Kendi anahtarımın sesi gibiydi. Aynı tını, aynı sürtünme.
Bir kez çevirmeyi denedi. Döndü. Yarım tur. Kapı açılmadı çünkü içeriden sürgü çekiliydi. Nefesim kesildi.
Elimle ağzımı kapattığımı hatırlıyorum. Kapının arkasında bir insanın varlığını sadece sesinden değil, bekleyişinden anlıyorsun. Dışarıdaki kişi anahtarı geri çekti. Bir süre hiçbir şey olmadı. Sonra kapıya çok hafif bir vurma. Tok bir vurma değil, sanki buradayım der gibi. Kapının arkasından bir ses geldi. Alçak, sakin. Kapıyı aç. Üşüdüm. Bu cümlenin korkunçluğu şuydu. Ne bağırıyordu, ne tehdit ediyordu. Sanki normal bir şey istiyordu. Sanki gerçekten tanıdıkmışız gibi. Geri geri çekildim. Telefonla 112'yi aradım. Bu sefer beklemedim. Arama başladı. O anda ekranım yine titreşti. Aynı numara. Polisi arama. Ve hemen ardından kapı kolu aşağı indi. Yavaşça. Sonra bir daha, daha sert. İçimde bir şey koptu. Sesim titreyerek telefonda adresi verdim. Apartman adı, kat, daire. Konuşurken bile yanlış bir şey söylüyorum korkusu vardı. Bir yandan da mutfaktan bıçak almak gibi klişe bir şeye kalkışmadım. Çünkü bıçakla ne yapacaksın? O an tek yapabileceğin şey zamanı uzatmak. Koridordan ayak sesi geldi ama bu sefer benim koridorumdan değil, alt kattan. Merdivenden yukarı çıkan hızlı ayak sesleri. Bir an polis geldi sandım. Ama bu kadar kısa zamanda gelmesi imkansızdı. Komşu da olamazdı çünkü herkesin kapısı kapalıydı. Ve sonra ayak sesleri tam benim kapımın önünde durdu. İki kişi gibiydi. Biri kapının önünde, diğeri merdiven boşluğunda. Kapımın önündeki kişi fısıldadı. Şimdi açacaksın. Ve merdiven boşluğundaki güldü. Kısık bir gülüş. İnsanı delirten türden. Telefon hattında görevli, kapıyı kilitleyin, içeride kalın diyordu. Ben kilitliydim. Ama kilitli olmak, güvende olmak demek değilmiş. Çünkü o an kapının kilidi bir kez daha döndü. Bu sefer daha rahat. Sanki doğru anahtar bulunmuş gibi. Ben sürgüyü kontrol etmek için kapıya yaklaştım. Tam o sırada kapının altından bir şey daha itildi. Bu sefer kart değil, bir anahtar. Kendi anahtarımın kopyası. Aynı dişler, aynı çizikler. Köşesinde benim anahtarlığımdaki gibi küçük bir metal aşınma bile vardı.
İçimden bir cümle geçti. Bu anahtar içeriden çıktı. Ve o an hatırladım. Evde bir çekmecede yedek anahtar saklardım. Herkes yapar. Koli bandının altında, eski bir kutunun içinde. O kutuya en son taşındığım gün dokunmuştum. Yani biri benden önce de bu eve girmiş olabilirdi. Belki aylardır. Belki ben yokken. Belki ben evdeyken bile. Sirene benzer bir ses duydum. Polis gelmişti. Merdivenden konuşmalar, açın sesleri. Kapının önündeki ayak sesleri bir anda kayboldu. Sanki biri ışığı kapatmış gibi. Polis kapıyı çaldı. Ben açtım. Koridora çıktık. Kimse yoktu. Sadece merdiven boşluğundan gelen soğuk hava. Ve yerde benim kapımın önünde duran o kayıp kartı. Polis bir şey görmedik dedi. Komşular kapı aralığından baktı, sonra kapadı. Ben o geceyi bir arkadaşımda geçirdim. Ertesi gün eve döndüğümde ilk iş kilit değiştirmekti. Kapının iç tarafını söktüren usta geldi. Kilit çıkarıldı. Usta kilidi eline aldı, baktı ve dedi ki, "Bu kilit daha önce de değişmiş." Ben nasıl dedim. Vida izlerinden belli dedi. Yani senden önce biri burada bir şeyle uğraşmış. Ben o an anladım. O gece kapıma gelen şey tesadüf değildi. Birinin uzun süredir bildiği bir alışkanlığın sonucuydu. Çünkü bazı korkular bir gecede başlamaz. Bir gecede sadece görünür olur.
14 Şubat'tan beri. Kapı zili ne zaman çalsa içim sıkışır. Merdivenden gelen en ufak ses bile kulak kesilmemi sağlar. Ve her 14 Şubat akşamı telefonum titreşince aklıma aynı cümle düşer: Kapı dürbününden bakma.